Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizinle birlikte alışılmışın dışında bir video ile karşınızdayım. Yanımda Lego, yanımda Tolga, yanımda Kısa Parmak, yanımda Gio ve bendeniz Oğuzhan karşınızdayız arkadaşlar. Daha çok ekiple videolar gelmesini istiyorsanız, ayrıyetten de böyle burada vlogların gelmesini istiyorsanız bu videoya niye ben ben hep detone oluyorum.
Evet.
Her videoya girdiğimde detone oluyorum. Bu videoya yüz elli bin like bekliyorum. Ekipsu'yla bir sürü bir de vlog videosu falan çekmeyi düşünüyoruz ama tatile mi geldim, iş yapmaya mı geldim? Mesela şu anda yatıp götümü devirip uyumam gerekiyor. Hepimizin uyuması gerekiyor. Dedik ki videosuz kalmasınlar, video çekelim, hazırlayalım. Şaka şaka.
İkimiz yerde iş düşünüyoruz kardeşim.
Evet evet şaka şaka, para kazanmamız lazım arkadaşlar.
<laughs> Ekmek.
Ondan dolayı yani benim ben niye video çekiyorum anasını?
Tatilin, tatilimizin
<laughs>
Yani tatil niye video çekiyorum?
parası çıktı.
Tatilin parası çıksın diye, öyle çok şey yaptığımızdan değil. Şimdi oyunumuza yepyeni bir güncelleme geldi ve bu güncelleme ile birlikte Cyber Power kıyafetleri geldi ve izlediğimiz videolarda da kanka bu evet şişmanmış. Ben bunun böyle bir hata olduğunu falan düşünüyordum. Evet bu obezite ile alakalı bir şeymiş. Neden böyle olduğunu bilmiyorum. Bayan karakterine bakamıyorum.
Eline eline silah alabiliyor muyuz?
Eline silah alabiliyor muyuz? Oo.
O silahlı nasıl duracak?
Aa.
Aldı.
Ha şöyle.
Böyle. Şimdi sizi çok fazla bekletmeden abi hızlı hızlı geçeceğiz. O arada da ekipte güzel sohbet muhabbetler yapabiliriz diye düşünüyorum. Bir yandan da kutu açılımına başlayabiliriz. Evet Lego'cum senden başlayalım. Hayat nasıl gidiyor? Burada olmaktan memnun musun? Ekipten memnun musun? Vesaire vesaire anlatmaya başlayabilirsin. Biz de kutu açılımına devam edelim derken Siber Maymun sis bombasıyla
Maymun.
Lan çıktı bile.
Çok önemli.
girişimizi yaptık abi.
<laughs> Kanka Lego
Aşırı önemli nereden?
Kutu açılımı bitti arkadaşlar.
dedin ya. Lego dedin ya.
Anlat. Evet.
Bak ben ke- anlatayım mı?
Bak Lego dedin. Bak bir daha sen kendi ağzına Lego dedin, bir daha çıktı.
Bak kendime şanssızım, başkalarına şanslıyım kardeşim. Yeterli mi?
Ben de çıkartamıyorum ama merak etme.
Ha.
Biz ekip olduk böyle.
Oo, vektör çıktı.
Oo. Bak ekip deyince de çıktı. Tamam, çok iyi.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Kanka iyi başladık gibi ya.
Şu maviler ne işe yarıyor, sarılar ne işe yarıyor?
Kanka mavi ne işe yarıyor? Hemen anlatayım. Mavi şuna yarıyor. Şurada bir turbo var. Bu muhabbeti de arkadaşlar anlatalım. Arkadaşlar şurada bir şans var. Sıradaki çekilişten bir tane destansiyoyu alma falan filan tarzında böyle bir sürü eski muhteşem dörtlüdeki olayı buraya da getirmişler. Buradaki de aynı şekilde işliyor. Atıyorum turboya bastım, ilerlettim, bunu aldım. yüzde altmış bir indirim. yüzde otuz U C kodu. Hop hop indirim. Mesela böyle sürekli ilerlettiğimi varsayın. Çünkü bende üç yüz yirmi iki bin parçacık var. Ben aslında bunu bedavaya getirmeyi de bilirim ama buna zamanımız yetmez arkadaşlar. Uy- parasıyla çıkartırım ama uyurum daha iyi.
Şey gibi vardı. En son beleşe falan yaptırmıştın değil mi?
Ha, bir tane vardı ama çok uzun sürecek bu.
Aynen beleşe geldi.
Çünkü üç yüz yirmi bir bin parçacık var.
De aynen değmez kanka.
Hiç gerek yok diye düşünüyorum. Eğer burada olası ki bitmez gerçekten, bir gün falan sürebilir bu.
Sabaha kadar açsam
Sıradaki çekilişten doğrudan bir destansı öğe al butonunu şeyini gördüğünüzde arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun, rastgele destansı şunlardan bir tanesi size bulacak ve yüz tane açtığımızda pembe efsanevi öğelerden alabiliyoruz. Bir de kırmızını alıyoruz abi.
siyasi çıkıyor.
Binli Zaman.
Ha, bir tane veriyor değil mi?
Rastgele veriyor değil mi?
Rastgele ama yanlış hatırlamıyorsam şey mantığı da var. Çıkan bir daha çıkabiliyor diye öyle hatırlıyorum.
Ha, ben şunu anlamadım.
Bilmiyorum, yanlış hatırlıyor olabilirim.
Şimdi bin olunca bunlardan seçecek, böyle dönecek, bir tane mi verecek?
Rastgele bir tanesini atacak.
Bir tane.
Ha, binde bir bir tane verecek.
Binde bir tane.
Çok kötü ya.
Ama şuradan açarsak belki bir tane kırmızı gelir. Ne düşünüyorsunuz?
Ha, ekip falan desek Lego doch, doch hayat nasıl geçiyor kardeşim?
Lego desek. Hayır, ben aynısını ben sana sordum.
Evet.
Anlat. Evet, buyurun.
Ben de kanka hayat nasıl geçiyor biliyor musun? Nereye gitsen iş düşünüyorsun.
Buraya geldiğimizden beri arkadaşlar, buraya geldiğimizden beri şu planda şöyle gerçekleşti.
Evet evet. Hani kafa dinleyemedik. Gerçekten dinleyemedik.
iki saat içerisinde gerçekleşti arkadaşlar. Direkt böyle rastgele bakıyorduk. Alalım dedik, aldık, tuttuk. Uçak biletlerini al-, aldık, hallettik. Sonra araba, onu da hallettik. Hani araç şeyini bile, neydi onun adı? Bizim transit, işte V I P araç diyor onlar, o Vito taşımacılıkların özel araç.
Özel araçlar.
Onu bile havalimanının önündeyiz böyle, lan nasıl gideceğiz falan diyoruz. Abi falan diye geldiler, hani biz götürürüz.
Otostop çeker gibi böyle.
Heh, biz götürürüz falan filan, hani onlar da V I P tarzı, hani o kadar ayarlamadık yani. Gecenin on ikisinde biz burayı tuttuk. Bir sonraki gün öğlen beşte buraya girmemiz gerekiyor. Ve ne yaptık kanka? Saat beşte buraya geldik. Direkt şeyin çıkması gerekiyordu, hatta Tolga'nın çıkması gerekiyordu.
Saat dört buçukta çıktım.
Heh. Biz on ikide burayı tuttuk. Biz arkasına iki tane video hazırladık Discord'da, video stoğu olsun diye. Diyor ki benim çıkmam lazım, yani otobüse bineceğim, havalimanına gideceğim, geleceğim falan, yani çok saçma işlerin içerisine girdik.
Artık beni salın, ben bu uçağa gideceğim.
Ve buraya geldiğimizden beri de sadece böyle bir gün iş düşünmedik. Ama ertesi gün, şu an ikinci gün arkadaşlar ve size video olsun, video çıksın, ekmek çıksın vesaire vesaire diye de hala iş düşünüyoruz,
Evet.
O bir günde de boş durmadık bu arada, yerleşme, market falan filan, alışveriş yani.
hala şey düşünüyoruz. Ha, yerleşme zaten Instagram'dan takip edin. Bak Instagram'dan takip edin arkadaşlar. <laughs> S L M B N Ogusan. Ee, takipte kalın. Çünkü oraya efsane storyler geliyor. Market arabalarıyla yokuş mu çıkmadık, bayır mı tepmedik. Hani bir sürü bir sürü şeyler yaptık. Onları da takipte kalmayı unutmayın abi.
Daha çok da güzel şeyler geldi.
Kardeşim
Güzel pl-, planlarımız da var ama yüz elli bin like atın arkadaşlar. yüz elli bin like'ınızı bekliyorum.
atarlar ya. Bak mesela ben ne güzel gidip yatacaktım, tamam mı? Doch tuttu ensemi, gel kardeşim video çekeceğiz.
Ama bir de saat iki buçukta diyor ki şimdi biz bir yatarız diyor. Ben dedim nereye yatıyorsun ya?
<laughs>
Saat üçte şey
Saat üçte.
Ben var ya
geliyor.
Evet, kutu geliyor.
direkt yatacağım dedim, tuttu ensemden, yok kardeşim gel video çekeceğiz dedim.
Aa, şenere.
Yine Lego hakkında bahsederken yine bir vektörün gelmesi.
Evet, direkt bir vektör. Vektör ve sise bir şeyi var bu arada.
Evet, orada dönüştü. Evet, oradan bir dönüştü. kırk beş siber paraya dönüştü. Bu arada siber paranın şeyine ne alabiliyoruz? Şöyle bir göz atalım.
Evet, bildiğim kadarıyla hepsini alabiliyorsun.
Destansıları alabiliyorsun.
Alabiliyoruz ama mesela altı yüz altı yüz benden çıkanların hepsi bir tane daha çıksa gayet de mantıklı.
Tabii tabii, altı yüz altı yüz.
Bir tane vektör çıktı, kırk beş verdi.
Aynen. Ya şimdi
Açmaya devam edelim. Böyle hızlı hızlı geçli yapayım mı? O bak otuz. Gördün mü?
Güzel.
Animasyon geç. Vur Gio. Gio vur.
Al bismillah.
Böyle döndüreceğim.
Yapıştır onlu.
Kardeşim açamadım.
Nasıl bir atıyorsun?
Yapıştır onlu.
Kıs, kıs, kısa, kısa parmağımla bastım.
En son ben basıyorum kardeşim.
Harbiden bu arada bir şey söyleyeceğiz.
Heh.
<laughs>
Kısa parmak niki nereden geliyor? Neden kısa parmak? Şu parmağını bir gösterir misin?
Yani soyadı falan değil. Direkt
Dur.
Aynen.
parmağı
<laughs>
Şöyle bir yapsana.
beş santim kısa.
Ali, Ali ya şuraya bir zoomla.
Gerçek, gerçekten parmağım kısa bu arada.
Gerçekten kısa parmak olduğu için böyle arkadaş.
Çok anlamlı bir nick ya.
Aynen.
Vallahi bak.
Gerçekten güzel. Bana ne diyordun sen? Normalde Instagram'a Gönüllerin Fatihi. Dedi ki nick, nickname'i Gönüllerin Fatihi mi yapayım dedi.
Takip edin.
Ya da kısa parmak mı? Dedim.
Sığmıyordu ki, oyuna da sığmıyordu.
Dedim parmağı böyle kısa. Dedi kısa parmak yap. Bence en mantıklısıydı. Güzel bir nickname oldu bu
Güzel de duruyor bu
Çok çok güzel oldu.
arada. Evet.
arada.
Aynen.
Güzel de duruyor.
Çok güzel cuk diye oturdu bu arada.
Doğuştan
Evet.
Yapıştır.
zaten
Ben Fatih'in üstüne basmayacağım. Yeni duş aldı ama ben güvenemiyorum. Belki sakat almış olabilir.
Kardeşim ben animasyonu açıyorum.
Animasyonsuz.
Evet, animasyonsuz açıyorum kardeşim.
Aç.
Sis
Aç yapıştır.
Ya bilmiyorum ya.
bombası çıkarsa gerçekten adın
Bana genelde
Yine de iyi lan bu arada.
adın adın sis bombasına çıkacak. Ha, parçacığa
O parçacığa dönüştü.
Vektör çıkması lazım.
bilmiyorum, bana
dönüştü bu arada o.
Aynen o da parçacığa dönüşecek.
genelde animasyon çıkarsa animasyonlu çıkıyor bana.
Vektör çıkacak bence. Kanka zaten bunu parçacığa dönüştürdün ya.
Şey de biraz karışık ya.
O ne o?
Çark çark da karışık biraz böyle.
Mesela destansı ilerleme on.
Kaliteye göre.
Herhalde sol alt taraftan falan ilerliyor. Ya
Aynen.
Otomatik gidiyor o zaman.
şunları turbo yapınca ha. Ben şunları şöyle yapsam bile çok bir etkisi yok kanka.
Hı.
Bunu böyle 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 bedavaya getirirsin ama yani sıkıntı yani şununla uğraşmak aşırı işsizlik.
Destansı çok zor ya.
Yani şu kadar şeye destansı ilerleme yirmi geldi mesela.
Evet.
on U C yani ne yapayım, sürekli kartı yenile yapıp otuz U C vermem gerekiyor ama ne gerek var?
Aha.
İşte bunları fulllememiz gerekiyor ama böyle bir destansı bir şeyler çıksın. Bu arada karakterleri göstereceğim abi şundan sonra. Hemen bak şundan sonra. Oy!
Oo!
Ne?
Oğlum kaskla
Oğlum
Oğlum!
birlikte.
hepsi çıktı.
Kanka bir giysene bir dakika, dur dur.
Bir dakika, Bataklık Fatih'i seti. Gel.
Tam geçeceğim dedin. Setlere bakacağım dedin değil mi?
Gel. Oğlum evet.
Kardeşim şimdi üstüne giy, orada bak.
Kardeşim, kardeşim setlere bakacağım.
Sana ya.
Emojilerinden bahsedecektim abi. Emojileri güzel diye.
Ha şunu diyorum.
Bak şimdi görünüyor.
Heh, şimdi elinde yere fırlattı.
Hop. Yere fırlatınca gözükmüyor, gidiyor. Orada bir enerji kaybı, orada bir elektriksel sıkıntılar oluyor.
Ha.
Ama güzelmiş set bu arada.
Evet set güzel. Ben yapacağımı yaptım diye düşünüyorum. İzleyiciler de yapacağını yapıp like'ını atıp kanalımıza hala abone değilse, abone olmadıysa siz de gerekeni yapın arkadaşlar.
Attınız bu arada.
Bir tane daha onlu vuruyorum. Hayırlı uğurlu olsun mu? Tamam otuz tane. Güzel.
Bir Lego daha geldi.
Devam arkadaşlar. Devam arkadaşlar.
Ya bayağı iyi başladık bu arada ya.
Devam. Pas. O.
Kanka o onu ben bir defa yapmıştım.
O. Olmadı.
O kask geldi.
Bak kas geldi kardeşim hani.
Le, Lego yapıştır, kaskı çıkardık. Le, yak,
Olsun, bir daha verdi en azından.
Olsun, parçacığa
ya,
Parçacık olur.
dönüşüyor.
yakıştıramadım Lego.
<laughs>
Dönüşmedi lan bu arada.
<laughs> Dönüşecek.
Dönüşecek ya.
O şeyden sonra dönüşüyordu.
Şimdi birazdan.
Öyle hatırlıyorum.
Al.
Oo!
Oğlum ne oluyor?
Kardeşim.
Ne oluyor? What?
Galaktik komutan kaskı. Güzel.
Nice bu arada.
Güzel. Sanki bunun üst...
Ben yapacağımı yaptım mı?
Sen de yaptın.
Yaptım mı?
Sen de yaptın.
Kardeşim.
Tabii.
O oynuyor ha.
Aa oynuyor lan.
O saçlarından da led R G B ışık
Ağzı. Obezin, o obez dedik ya.
O, be, o
yapıyor bu
Kendimden
bezin bu.
arada.
çıkaramıyorum bu arada.
O bezin bu. Kanka kıyafette oynuyor bu arada bak. Oğlum set güzelmiş lan aslında. Şimdi bir şey yaptık ama.
Güzel, bayağı iyi. Bayağı iyi.
Hayırlı olsun şimdiden kardeşim.
Emoji'de çok teşekkür ediyorum. Artık biz ikimiz gerekeni yaptık. Artık siz de lütfen.
Yani artık ya bir şeyler yap, bir işe yarayın Allah için.
Bu adam <laughs> yapıp vurdu. Bu arada onu da
<laughs>
Nazik, nazik de o.
söylemekte fayda var.
Nazik.
Kanka nazik vermiyor oyun.
Hı hı. Benim de böyle bir böyle
Ay yok kanka değil mi?
Bir
Bir
bekliyorum.
şey söyleyeceğim bu arada.
durgunum.
Sanki hiçbir şey gelmeyecek gibi gözüküyor da.
Biraz.
Yok kanka.
Yok. Evet bir şey çok da fazla.
Wow.
Gel ya, gel gel.
Ev, ev.
Ya o bu ne ya?
Tamam oğlum üzülme. Hızlıca yapıştırır mısın? Hızlıca beş tane.
Yapıştır.
Kısa parmağı harbiden kısa.
beş tane üst üste.
Aynen beş tane üst üste. Bas yeniden geçe. kırk beş oldu.
Aynı kaskı gibi bu arada.
Güzel.
Araba
Oo!
Araba.
geldi. Çok iyi. Kısa parmak şansı.
Geç abi bunu.
Devam.
Araba bu arada iyi.
Yapıştır onlu. Oğlum ne kasmış anasını satayım ya.
Kas.
Son. Oy geldi.
Oy.
Siber maymun kaskı geldi. Hmm, bu bizim neydi?
Kardeşim sen de köşeye çekil.
<laughs> Harbiden ben.
Bataklık var.
Kaldı iki.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Kanka bak bu çok güzel. Çok uzun çünkü.
Arkası çok güzel.
Aynen bunun
Evet.
Ay şey gibi bir dakika.
arkası çok güzel. Aynen kayıyor.
Neydi onun adı?
Işık.
Firavun'daki gibi.
He.
Aynen
Ha aynen.
Firavun'un saçları gibi çok güzel.
ne, neon gibi kayıyor. Kanka bir şeyler seti tamamlayamadık. Hala bir şey yok.
Yalnız.
Kısa parmağın şansı da geldi.
Çok güzel.
Gio hadi.
Abi çok iyiydi.
Gio ya.
Orta parmakla niye açıyorsun?
Bile o
<laughs>
Onun, onun şansı.
Kardeşim bana, bana mı gönderme yapıyorsun?
Paraşütü aldı ya.
o totem.
Devam. Vektör. Tam kırk beş de olur.
Olur olur olur.
Olur olur yeriz. Aha.
Oy!
Ne geldi? Gökyüzü kaşifi. Oğlum hala seti
Oğlum
Kardeşim.
tamamlayamadık ya.
Ne oluyor oğlum?
evet böyle parça parça çekiyor.
Evet iki ondan iki ondan çıkıyor ya.
Kardeşim bir sen kaldın, bir sen kaldın.
Oğlum bana çıkmadı lan.
Oğlum arka arkaya hepsini alıyoruz bu arada.
Kanka.
Çok az bir U C'ye. Bu set böyle.
Peleri, pelerini bu arada çok güzelmiş.
Pelerin güzel bu arada. Uzaktan baksana.
Oy, bayağı iyi,
Uy.
Güzel.
bayağı iyi.
Güzel güzel. Güzel, bunu da tamamladığımıza göre on eksi.
Arabayı göstersene şey izleyicilere.
Kanka araba baksana.
Oy.
Kanka
Abi çok güzel
Araba
bayağı iyi ya.
ya.
Bayağı iyi.
bayağı iyi. Ama bizim de şimdi aldığımız böyle
Yani.
Şey var.
büyük bir Uaz var. Böyle geliştirilebilir Uaz olduğu için bu birazcık şey geliyor.
Keşke bu şey olsaydı ya, böyle üstü açık olan var ya, o olsaydı.
Üstü açık
A
Çünkü
olanlarda değil mi?
Evet.
üstü açığa çok güzel getirmiyorlar
Evet.
Aynen.
böyle.
Yapıştır geç.
iki bin en uğursuzu.
Geç bence geç. O çanta.
Çanta geldi.
Çanta
Güzel.
Tamam.
iyi açıldı.
Siber maymun çantası. Devam. Artık bir set çıkartıverdim bize.
Hadi.
Devam.
Kardeşim senin kendine ayarın yok. Araba ya.
Araba yetmiş iki.
yetmiş iki verdi lan araba.
Şey aynen.
Sen bir şey yaptıydın, hatırlıyor musun böyle ağzına? Hi ho ha hi
O. <laughs>
Ya kamera karşısında
ho ha. Kamera karşısında yapamıyorsun.
Or
Kanka o
arkaya geçip yapıyorum.
orada ne güzel Discord'daydı.
bana da oluyor bak. Bak o bana da oluyor. Arkadaşlarımın yayınındayken ya da Discord'unda takılıyorken o kadar rahatım ki ya o kadar umursamıyorum.
Bak.
Ama konu bana geldikten sonra ve kameraya karşı yaptığım bir şey olduğu zaman utanıyorsun. Ben mesela dışarıda böyle vlog tarzında çekim yapamam.
Dur lan.
Utanıyorum abi.
Yapayım mı?
Bunun, bunda bir şey yok bence ya. Oha.
Evet tamam.
Öbüründe on beş bin U C'ye basıyorduk. Oha tam ohalıktı.
Evet o o evet doğru.
<laughs>
Arkadaşlar şöyle açmadık mı ya bakın. Bak bir anda U C'ye bak yirmi yedi bin sekiz yüz. Bak şimdi iyi izleyin arkadaşlar.
Şöyle animasyon geç. Şöyle bak. Hop. Ya Allah seni ya. Dur bir ya.
Bir şey yapacağız onu da beceremedik.
Bir dur Allah. Harbiden ya.
on defada seri basman lazım.
Tamam şimdi buradan başlıyorum. Şöyle şöyle. Aa
Kanka.
O tava.
ne oluyor?
O güzel.
Aa tava geldi. Tava güzelmiş la.
Hava tatlı lan. Tatlı lan. Bayağı tatlı.
Evet evet. Ve güzel bir şey geldiğinde büyük ihtimalle zaten ekranın karşısına çıkması lazım.
Hmm.
Mesela şöyle bak. Hala gelmedi. Gelmedi. Gelmedi.
Oha.
Hala gelmedi. Oha. Kanka tek tıkla kaç ucu harcadım gibi.
Kanka öyle vermiyor bu arada.
Oğlum yedi bin gitti lan.
Ben anlamadım
Götümüze mi giriyor?
Ben hissettim şu an bir şeyler de.
da.
Bence bayağı iyi geçiyor bu arada. Haberiniz olsun yani.
Kanka hepsini alıyoruz bu arada zaten.
Hepsini aldım bu arada.
Ee,
Bir A K M kalmış.
Buradan bilet neymiş la?
e tamam, bu U C kalmasın mı?
Ha biletle böyle böyle açabiliyorum. Parayla da açabiliyorum. Hop. Şu anda maksimum fulllemiş oldum. Yani
Bu iyi mi bu arada? Hani bu kadar U
Hepsini aldık.
hop hop.
C'ye, bu, bu kadar
Kanka şu an
Sen bu
U C'ye.
şu anda hepsini aldık.
arada hepsini aldın.
Şu an hepsini aldık kardeşim.
Bütün setleri aldın mı şu an elbise olarak?
Aldık bak hop.
Hepsini. Komple set olarak
Allah Allah.
Hop.
bir de.
Kanka adam çıkartamadı.
Hop.
Bir tanesini o alsın bari.
Hele şuradan alayım ben.
Harbiden lan sen bas lan. At.
Hangisi?
Sonuncu,
Bak sol üstte.
Hani
sonuncuyu da sen al.
Bak sol üstte kaldı.
sol üstte, ha şu
Aga
Heh.
dom
be.
Galaktik komutan
Aga be.
dombili olan mı?
seti. O dombili olan.
Aa bir dakika bunu
Aynı sana benziyor.
Göbekli olan.
Göbekli olan. Bu arada bir göbek var onda.
kanka
Aa bir dakika.
yok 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 la yok
Bir göbek var. Tribe girersiniz.
Ya.
la yok.
Dün uyurken bir odasına bir girdik. Bak bunu anlatmam lazım. Odasına bir girdik. Bir yatıyor ama kaseyi görmeniz lazım. Gittik, şapla bir koydum. Bak şöyle yatıyor. Böyle bir döndü.
Günaydın.
Günaydın yaptı. Böyle yaptı. Ha yaptı. O uyku sersemine kalktı geldi ondan sonra zaten. Neyse biz konumuza dönelim şu karaktere de.
Ciro olsaydı şapaşallığa çekerdim.
Ne?
Çünkü abonesi benden az. Şey iki buçuk milyon olunca abi bir şey de diyemiyorum.
Bir şey diyemiyor diye.
Diyemiyorum. Şimdi burada Antalya'dayım, araba da yok.
Oğlum.
Doğru düzgün bir para da yok.
Dokunulmazlığı var.
Gidemem abi.
Sonrasında çözdük biz onu arkadaşlar. Onu sonra hallederiz.
Böyle bir bakmadım la.
Kanka bu mu ince, bu mu ince?
Ne bileyim yaparız.
Bu sarınca.
Kanka.
Bu kıyafet daha ince.
Bir görmedim kanka bir de
Aynen.
Beli
bak.
Kanka olur olur.
Kanka o tavayı gitsene, o şey yaprak gibi bir şeydi aynen.
Aa yeşil yapraklı tava. Yapraklı tava hemen.
Çok tatlı bu arada. Arkan, arkasını alsın kanka,
harbiden güzel.
Güzel.
silah al.
Oğlum çok iyi oldu ya.
Arkasını al.
Oğlum ince karakter gerçekten çok iyi. Siber maymun kaskı.
O uzun saçlı çok güzel ya.
Bir de siber maymun çantası.
Evet.
Çanta bozuyor bir tık ama yine de güzel geliyor, kaliteli duruyor.
Evet.
Şuraya girelim abi. Burada ne kaldı? Gökyüzü zımbırtısı kalmış.
Bu bayağı iyi ama bak. Bu benim çok hoşuma gitti.
Bu da gökyüzü kaşifi aynen.
O da galiba o.
Oy lan ben şunu
Bak.
Pelerini falan
yeni görüyorum ha.
Aynen hareket ediyor bak.
çok güzel.
Akıyor, hareket ediyor.
Oha, pelerini falan
Hmm.
Bak bu da güzel.
bayağı bayağı güzel.
Bununla bir tane çanta ayarlayalım diyeceğim. Bunu da bu şekilde bırakalım, hatta şu da bile olur.
Aynen.
Oy aslında.
Evet, bu da olabilir.
Tamam.
Bu oldu oldu.
Bu böyle kalsın. Son olarak da pavyon setim.
<laughs> Geri geldi.
Bunu bilme, bunu bilmeyen yoktur. Barışçı ile pavyona gittim video başlıklı olan.
Evet evet.
Çok manyak anılarımız var. Bir izleyelim, bir V T R'miz gelsin.
<laughs>
Barışçı geliyor ha. Hazır ol.
<laughs> Ya onu biliyorum ya.
Evet, elime de bir tane şey alacağım, bekle.
Anahtar istemişsiniz.
Ha, kalbimi açmak için mi?
Bütünü açmak için.
<laughs> Çok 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 iyi oldu. Barışçı pavyona geldi gözümü açmak için. <laughs>
Kelimelere bak. Hiç yakışıyor mu ağzına?
Pavyon kıyafeti giydim. Barışçı'yı anahtarla elinde gözümü açmak için geldi. <laughs>
Ağladım artık yeter.
Yeter. Barış abi ama şu kıyafetini giy Allah için ya.
<laughs> Anahtarı salmam.
Hayır. <laughs> Tamam sağ ol.
Şu çanta olarak da roketi alacağım.
<laughs> Videonun başlığı Barışçı'yı götümün anahtarını buldu demiş Ufuk. Ufuk. Barışçı götümün anahtarını buldu başlık yazmış. Bu da böyle bir anımızdır arkadaşlar. O zaman Bataklık Fatihi seti ve Bataklık Fatihi kaskını da şu şekilde taktığımızda en aralarındaki en çirkini. Kaskı çok kötü ama buna bir ağızlık gitmiyor.
Kanka.
Bak ağızlık takılabilmeli bence buna ama yapılmıyor.
En son aldığınız setin emojisine bakmadık bu arada.
Kanka bütün hepsinin emojisine bakacağım şuradan.
Aynen.
Tek şunun üstünden deneyeceğim emojiyi çünkü bunu çok sevdim. Gayet güzel duruyor. Gökyüzü kaşifi.
Yere sis düştü. Oy!
Oo, oy,
Aa.
Şaka mı?
havaya kalkıyor.
Yükseliyor. Çok güzel
Bayağı iyi.
Oğlum böyle geldiğimi düşünsene lobiye.
ya.
Hayatınıza böyle girsem ne yapabilirsiniz ki?
Aa, bayağı üstüne dikiliyormuş.
Ha?
Çok
Evet.
Fake at bu arada
Fake
güzel, çok
kanka.
atıyor işte.
güzel.
Fake atıyor.
Oğlum emojileri çok güzel bak, gerçekten çok güzel. Siber maymun.
O şeyin herhalde, o şişkonun.
Ha bu çok güzel bak. Bak şimdi.
Harbiden bu çok güzel.
Bomba patlıyor kanka. Bak bu gerçekten başarılı.
Oo.
Ve
Çok havalı kanka.
Kanka.
sadece bir şey merak ettim. Hızlıca onu yapacağım.
Oy bir dakika.
Bir dakika dur, lobiye dön. Ultra H D.
Lobby Ultra H D renkli aşırı yüksek. Hazır mısınız?
O emojiyi bir burada yap.
Tabii ki de kırk beş F P S arkadaşlar burada ama.
Daha renkli, daha güzel görünsün diye.
Aynen. Bunu bizimkiler altmış F P S yapar ya.
Patlama efektini çok merak ediyorum şu an arkadaki.
Kanka ışıklar falan parlıyor bayağı.
Güzel olsun.
Bayağı oo.
Peki bir şey
Patlamadan çok... Arkadaşlar kaydımızda ufak bir sıkıntı olmuş. Allah'tan videonun sonlarına geldik çünkü kamera sabit olarak otuz dakikalık kayıt alıyor. Bizim sürekli onu kontrol etmemiz gerekiyor. Bir kalktık ulan bizim kaydın diğer, diğer kalanı yok diye bir şaşırdık.
Evet. Evet.
Allah'tan sonuna denk geldi. Allah'tan Ultra H D'de bomba patlıyor patlamıyor bölümüne geldik. Bir de onu deneyip zaten videoyu kapatıyorduk. Videonun kapanışını da yapalım istedik, tekrardan açtık kamera kaydını. Videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyoruz. Siz de gerekeni yapıp like'ınızı atıp abone olduysanız ve bildirimleri açtıysanız ee, gidebilirsiniz diyeceğim. Hadi falan diye.
yüz elli beş bin.
Hadi bak.
Hadi bakayım yeterli.
yüz elli beş bin.
Like.
Yok. yüz elli bin like. Evet.
Ha yüz elli miydi? Tamam.
yüz elli bin, yüz elli bin like bu videoya bekliyoruz
Gele- gelecek ya.
Evet.
arkadaşlar. Ekipsu'yla böyle vlog videolara gelebilir. Belki buranın vlogu gelebilir. Ne bileyim ama şey geliyor ya.
Ne diyorsun ya? Buranın.
Kanka ben şurada böyle mesela evin vlogunu, şuraların vlogunu falan çekince şey gelecek gibi geliyor bana yorumlara. Görgüsüzlere bak falan filan.
<laughs> Şey,
Tamam paran.
Hani ne bileyim.
parayı buldunuz.
Ya
Ya
Tamam parası yok.
He.
bağışların nereye gittiğini falan filan diye.
<laughs>
Ya kanka de ha ha şey gibi düşünün.
ya tüm yıl bu bu on gün için çalışıyorsun sadece, düşün.
Yani biz de bir sene boyunca bilgisayarın başında oturuyoruz.
Aynen.
Tatile gittiğimiz bir şey yok. Tatile geliyoruz yine aslında video çekiyoruz. Aslında yine YouTube'a video çekiyoruz.
Evet.
Farkındasınız değil mi?
Ve ona rağmen aynen yine işi düşünüyoruz, içerik üretelim.
Ha? Ha.
Instagram'a bir şeyler üretelim, TikTok'a.
Instagram Instagram'a fotoğraf çek. YouTube'a işte şu anki olduğu gibi video hazırla vesaire vesaire.
TikTok.
TikTok'a ayrı video hazırla. Burada bile bir şeyler üretmeye çalışıyoruz. Yani bizim iş dediğimiz gibi abi sürekli yedi gün yedi gün yirmi dört saat bunu yapmak zorundayız.
Tatilimiz yok kanka aslında.
Bu konu nereden buraya geldi arasında ya derlerse de desinler görgüsüzlüğe. Ya tamam, insanlar merak edenler izlesinler, merakını gidersinler. Sonra biz gidelim. Bunu bir yoruma yazsanız gerçekten burayı bir açık oturum oluşturmak istiyorum yorumlarda da. Bu konu hakkında düşün, ne düşünüyorsunuz?
Kardeşim
Magazin sayfaları oluyor ya, bir şey bir şey oldu, böyle böyle oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Daha daha.
Bir şey düşünmemiz lazım.
bitirmeyecek.
Ne efendim?
Bitirmey bitirmeyeceksen ben de devam edeyim ya, ben de anlatayım.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ha, devam et, anlat.
Ne?
Herkes.
Ya yemin ediyorum bak çalışmaktan vallahi diyorum.
Hangi Victor hikayesi geliyor kanka?
Bak <laughs> ya, o değil.
Bir gün ikinci Toki'deyiz.
Abi la fotoğrafçı yaptı beni, yemin ediyorum ya. Kal lan, ben burada uzanıyorum, televizyon izliyorum, tamam mı?
Instagram'a attığım son fotoğraf da bu arada onu ne söyle?
He. Hani he o iki tane ağacın arkasından şöyle göz var ya, göz bakıyor ya. Vallahi ne şekillere girdim.
Gidin Instagram'dan görün arkadaşlar.
Diyor ki Tolga ışığı kas, ışığı kapattım. Tolga üstten çek. Yemin ediyorum bak ayaktayım, böyle oluyorum, böyle oluyorum, böyle oluyorum, böyle oluyorum. En son bak yüz yüz tane falan çektim herhalde. Bir tanesini beğendi, onu da attı yani. Değişik değişik yerlere de geçiyoruz artık.
Her gün gelmeye devam edecek.
Ama ama hepsi hepsi sizin için yani, bunu da unutmayın.
Fotoğrafçılık falan filan gidiyor yani. Evet.
Bu detaylı bilgi için de teşekkür ediyoruz tabii ki de Tolga'ya.
Aynen burayı keseriz.
Herkese çok sağ olun.
Aynen burayı kes. <laughs> Aynen.
Anne?
Tolga'nın konuştuğu her yeri kes. <laughs> Koyma kanka. Arkadaşlar biz gidiyoruz. Saate bakayım böyle dörde on geçiyor artık gidip yatıp uyuyalım kanka.
Evet.
Yani diyeceğiz ki bu videoyu Alihan'a göndermemiz lazım. O yüzden aslında S D kartı çıkaracağız. Laptopa takacağız. Alihan'a göndereceğiz. Tablettekini bana aktaracaksınız. Ben onu alacağım.
Bir saat.
Alihan'a göndereceğim. Alihan'a videonun kapak fotoğrafını, ses kaydını atacağım. Nasıl olması gerektiğinden bahsedeceğim.
Çekeceğiz.
Kurgusal işlerden bahsedeceğim derken bizim uyuşumuz böyle beş olsa beş buçuk olsa YouTuber'lar oturduğu yerden para kazanıyor diye yorumlar gelse
Sabah olur burası.
Mantıklı oturuyoruz.
oğlum o
O man
Oturduğumuz yerden şu an
çok, çok mantıklı. A, a, evet.
yemin ediyorum izleyici man.
yemin ediyorum bacağımı bacağımı
Ne, alkışlayalım, alkışlayalım. Sonuç olarak oturuyoruz kanka.
Evet.
Evet, sen de çok güzel bir noktaya değin. Artık biz gidiyoruz, gözünüzün yağını yiyeyim. Videoyu kapat. Kapat!